Harman, kardonum üç patlar. Run run, kaçı gelip beni darlar. Harman, kardonum üç patlar. Run run, kaçı gelip beni darlar.
Diş macununun yarısı sıkılmış. Yarısı da sıkılmamış, çok eğlenmiş. <laughs> Akşam akşam terden burada bulaşık süngerine döndüm.
Arkadaşlar ben gene yazıyorum ama. Yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemle mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz, bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok.
Dandini dandini dastan.
Altın yüzüm kırıldı hey, suya düştü su duruldu hey. Dediler yarim de gelmiş, ince de bellerim kırıldı. Tel tel tellerine, kurban olam dillerine vay.
Birileri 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 var. Peşimdeler, arıyorlar beni neden? Peşimdeler, arıyorlar beni neden? Arıyorlar beni neden?
Biz yere düşen düşmanımızı bile kaldırdık da siz sağlam yürüyen dostunuzu düşürdünüz. Karakter meselesi.
Adam sandım fos çıktı, vıttır vızlık adamlar. Temiz sandık pis çıktı, vıttır vızlık adamlar. Vıttır.
Kız kız cık cık mu aha.
Yer sana yazık olacak, dal kırılıp gül solacak. Olanlar bana olacak, kimin umrunda? Benim umrumda, zalim benim umrumda.
İsimsiz celladım ben. Bir insanla çok uğraşmam, kısa keserim. Senin ismin bile hatırlanmayacak ama ben hiç unutulmayacağım.
Öğretmenim ben canlı ders var mı? Ben. Öğretmenim ben canlı ders, ben canlı ders.
Ne kanlı bir son, ne kirli bir oyun. En büyük intikam başarıdır.
Kim ne derse desin yeğen. İntikam güzel şey.
Gerizekalı ışık seni.
Babayım. Amanın eme.
Yine bu gece savaş var. Savaş var ama bir damla kan dahi akıtmadan bir savaş var.
Yer sana yazık olacak, dal kırılıp gül solacak. Olanlar bana olacak, kimin umrunda? Benim umrumda, zalim benim umrumda.
Ben mesaj atacağım.
WhatsApp'tan yaz, konuşamam. WhatsApp'tan yaz, sıkıntı ne? WhatsApp'tan.
Durup düşünmek yerine gülüp geçmeyi öğrendik. Acı çektikçe gülüyoruz. Siz bizi yenemezsiniz.
Deliye dönüyorum. Gözünü kapayana kimse neyini çalabilir adını.
Toca ya no damos detalles. Hey.
Кіт, ти маму мав?
Hayır.
А тата мав?
Hayır.
А брата мав?
Bak benden size bir tavsiye. En kötü günümde düşürmeye çalışın beni. Çünkü iyi günümde birinize bile nefes aldırmam.
Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bir rüya benimdi, bu rüya değil. Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi?